Evet, sevgili dostlarım merhaba. Şimdi biz, burası kendi iş yerimizin teras katında bulunan mutfağımız. Burayı da bir yaşam alanı haline getirdik. Böyle organik olsun diye kendi ekmeğimizi kendim yapalım dedik. Ve gayet de basit bir şekilde herkesin evinde yapabileceği ekmek tarifi. Fazla öyle ahım şahım fırın gibi bir ekmek değil ama gayet güzel, organik bir ekmek. Onunla ilgili ben size kısa bir tarifim var. Biz normalde hamur ve ekmek yapma makinesi var. Fakat buradaki ekmek bizim istediğimiz gibi olmadığı için biz bunu elimizde ve fırında yapmaya karar verdik. Ekmek yapma makinesini sadece hamur yoğurmak için kullanıyoruz. Öncelikle şöyle 700 gram ölçüye gelen bir un. Bu un tabii ekmeklik un, normal böreklik, baklavalık un değil. Normal ekmeklik un. Kuru maya ve toz şeker. Bir de su. Başka bir katkı maddemiz yok.
Un sert un mu oluyor?
Yok. Sert un olmayacak kesinlikle. Ekmeklik un olacak. Bu aldığımız un da normal Trabzon ekmeklik un. Bu 700 gram unu karma hamur yoğurma makinesine koyduk. Ondan sonra bir tatlı kaşığı şeker, toz şeker. Daha sonra küçük ölçekle, yani 1,5 çay kaşığı, 1,5 çay kaşığına denk gelecek şekilde kuru maya, toz maya yani. Bir de aynı bir çay kaşığı tuzumuzu unuttuk. Bu tuzumuz da bir çay kaşığı gelecek şekilde tuz. Biz bu tuzu normal tuz değil, kaya tuzu bu da. Ölçülerimiz bu. Sonra ekmek yapma makinesine koyuyoruz. Şimdi suyun miktarını sadece biz bunu hamur yoğurmada kullanacağımız için 750 gram seviyesine getirdik. Malzemelerimiz burada. Suyunu da ben üstüne yavaş yavaş ilave edeceğim. Hamur yoğunluğu istediğimiz kıvama gelinceye kadar. Önceden su koyduğumuz zaman o yoğunluğa gelmeyebiliyor. Başlattık. Suyumuzu yavaş yavaş veriyoruz ve hamurumuzu böyle yoğurmaya devam edeceğiz. 15 dakika hamur yoğrulacak.
Tabii burada suyu çok koyduğum zaman bu sefer un isteyecek. Böyle yaptığım zaman da istediğimiz kıvama gelince fazla bir şey, ölçümüz tam olduğu için onu ayarlamış olacağız. Ben böyle bir metot uyguladım kendi kendime. Böyle bir şey yok esasında. Evet, şimdi ekmeğin kıvamına dikkat edersek şöyle yaklaştıralım. Hamur tekneye yapışmayacak şekilde bu yaklaşık 15 dakikadır yoğrulmuş oldu. Biz bunu buradan hamuru alıyoruz. Hamur kıvamı bu şekilde. Şu tepsimizin içine koyuyoruz. Tabii teknemizin içindeki şu birikmiş şeyleri de alalım. Hamurlar da ziyan olmasın. Onu da içine koyalım. Bu hamuru elimizde böyle biraz ters yüz edip <coughs> şöyle toparlayıp hamuru altını unladığımız tepsinin içine şöyle koyup bu dışarıda üstünü bir şeyle kapatıp da yapılabilir. Ama ben fırının içini 30 dereceye ayarlayıp bunu burada biraz bir 15 dakika 20 dakika bir mayalanması için bekleyeceğiz. Evet, mayalanmış hamuru çıkarttık. 30 derecelik fırında yaklaşık 25 dakika kadar bekledi. Bunu tekrar havasını hamurun alıyoruz. Şimdi bunu ekmek yapacağımız şekilde yaklaşık göz kararıyla 8'e bölüyoruz. Yani 8 tane ekmek küçük parçalar halinde 8 tane ekmek yapmış olacağız. Hem tepsimizin boyuna göre. Tabii bunlar <coughs> profesyonel olmamakla birlikte kendi imkanlarımızla herkesin yapabileceğini ben göstermek için bunu yapıyorum. Yoksa ben de profesyonel bir ekmek yapan biri değilim yani.
Hem herkes için ayrıca bir terapi oluyor. Hem bir uğraş vermiş oluyor. Kendi emeğiyle bir ekmek yapmış oluyor. Daha lezzetli oluyor. Böyle yaklaşık 8 parçaya ayırıyoruz. Şunu da ayırayım. Evet. 8 ayrı parçaya böldük. Şimdi bunları elimizde içe içe katlıya katlıya tekrar hamuru daha sonra elimizde beze haline getirecek şekilde şu hale getirdik. Altına bir un veya kepek olabilir, un da olabilir. Bunu böyle toplu olarak içine yerleştiriyorum tepsiye. Tabii bunu biz işin şeyini bilemediğimiz için kağıt kullanıyoruz. Yağlı kağıt. Yoksa fırına yapışıyor.
Mahmut Bey, ekmek çeşitleri yapabiliyor muyuz?
Yani çeşitli ekmekler var tabii. Bunun içine hamur yoğururken üzümlü ekmek olsun, yani meyveli ekmek olsun veya diğer çerezlerden. Yani içine konabilen işte ay çekirdeği olsun, haşhaş olsun, susamlı olsun, her türlü ekmek yapılabiliyor. Yani insanlar yaptıkça deneyebilir. Biz sadece sade ekmek yaparak bu işin yapılabilirliğini ve kendi imkanlarımızla evde de herkes kendi imkanıyla yapabileceği bir ekmek. Hem maliyet olarak daha hesaplı, daha uygun. Hem ekmek bitti, ekmek almaya git filan et. Yok fırın açık mı, ekmek taze mi? Bunlarla uğraşmaktansa hem insan kendi içine sinerek ekmeğini yapıp kendisi de pişirmiş olur. Taze taze, sıcak sıcak ekmek. Tabii ekmeği hemen bitiyor diye bir şey yok. Ekmek olduktan sonra da bir kısmını zaten piştikten sonra da tekrar bir yorumlarımızı göstereceğiz. Evet. Göründüğü gibi böyle ekmekleri eşit bir şekilde ham mayaları, bezeleri tepsiye yerleştiriyoruz.
Evet, bunu da tepsimize eşit bir şekilde yerleştirip ben bunun üstünü kapatabiliriz de öyle de bekleyebilir. Ama ben genellikle fırın küçük olduğu için fırının içinde örtü örtmeme gerek kalmadan fırının en düşük ısı da minimumda işte 30 derecelik bir 30-35 derece. Fırın içinde bu mayalanmaya bırakıldı. Şimdi hamurun kabarmasını bekliyoruz ekmeğimizin. Evet, fırından çıkmış. Hamurumuz esasında fazla kabarmış. Bu kadar olmaması lazımdı. Hemen yoğurdu sürüyorum. Yoğurt, yumurta veya pekmezli su. Onun gibi her şey sürülebilir. Biraz bol bol sürüyoruz tabii. Fazla bastırmadan hamurda çökmesin. Daha sonra elimize susam alıp, isterseniz susam, çörek otu.
Bu arada yerlere de döküyorsunuz.
Ya evet, öyle oldu ya, maalesef elimizden kaçtı. Bunu yaptık. Hazır 230 dereceye gelmiş fırına direkt bunu koyuyoruz. 25 dakikaya ayarlıyorum. 25 dakika sonra ekmek olmuş vaziyette, kızarmış vaziyette çıkacak inşallah. Evet sevgili dostlar, 25 dakikalık zaman doldu. Fırını açıyoruz. Tabii fırını açarken şimdi elimiz yanacak. Eldiven olsa daha iyi olurdu. Eldiven herhalde bakımda. Ekmeğimiz de şu vaziyette.
Mis gibi kokuyor.
Gördüğünüz gibi maşallah güzel bir ekmek olmuş. Tabii biraz fırın çok böyle tepsi küçük olduğu için belki daha küçük hamurlarla yapsak daha iyi olacaktı.
Bugün hamur bir de fazla kabardı. Zamanı kaçırdık.
Evet, bugün öyle oldu. Fazla kabardı. Yani ekmek biraz böyle oldu ama Şöyle yaparsak şurayı da yakalım hem de. Şey olmasın. Şöyle de açarsak ekmeğin içinde görüyorsunuz. Gayet de güzel. Bunu da herkes yani arzu eden olursa, isteyen olursa, azmeden olursa yapabilir yani. Ben yapabildikten sonra isteyen de herkes yapabilir. Şimdilik herkese saygılar, sevgiler. Bu kadar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, evet.